Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve ihsanı cümlemizin üzerine olsun kıymetli izleyiciler. Bir hadis, bir yorum köşesinde yine birlikteyiz ve bugün yine Gül Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın inci tanelerinden bir tanesini sizlerle beraber okuyup yorumlamaya çalışacağız inşallah. Bugünkü konu başlığımız, okuyacağımız hadis-i şerif çok kıymetli ve konu başlığı sevgiliyle beraber olmak. Sevgiliyle beraber olmak. Enes bin Malik radıyallahu anh naklediyor. Bir gün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ben mescitten çıktığımız sırada kapının gölgeliğinde bizi bir adam karşıladı. Ve ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman kopacak diye sordu. Peygamber de ona sen kıyamet için ne hazırladın dedi. Adam başını önüne eğdi ve ey Allah'ın elçisi, ben oruç, namaz ve sadaka olarak fazla bir hazırlık yapamadım. Ancak Allah ve Resulünü çok seviyorum dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sen sevdiğinle berabersin buyurdu. Hadisin diğer tariklerinde bedevi olduğu bildirilen bu kişi muhtemelen yeni Müslüman olmuş veya Hazreti Peygamber'in çevresinden uzak olduğu için dini görevlerini tam yerine getirememiş fakat içinde taşıdığı Allah ve Peygamber sevgisini bütün içtenliğiyle ifade ettiği için Resulullah'ın iltifatına mazhar olmuş bir sahabidir. Peygamber sevgisi imanın ayrılmaz bir parçasıdır. Çünkü onu sevmeden davetine gönülden icabet etmek mümkün değildir. Kur'an'da Allah'ı sevmenin ve onun sevgisine ve affına mazhar olmanın ön şartı olarak Hazreti Peygamber'e tabi olmak gösterilmiştir. Ona tabi olmanın yolu da onu sevmekten geçer. Ashabın sevgili Peygamberimiz etrafında oluşturdukları bu sevgi ve sadakat çemberi İslam'ın kısa sürede Arabistan sınırlarının dışına taşarak hızlı bir şekilde yayılmasının en önemli etkeni olmuştur. Ona duyulan bu sevgi o günden bugüne artarak devam etmiş, zaman ilerledikçe ona olan özlem adeta katlanarak büyümüştür. Bugün ona saygısızlığa yeltenen bedbaht kalemler, Müslümanların kalplerindeki Hz. Muhammed sevgisinin hala nasıl bir volkan gibi içten içe kaynadığını dost düşman herkese göstermiştir. Ancak bu sevgi sadece duygusal boyutta kalmamalı. Ancak bu sevgi duygusal boyuttan kalbi boyuta, imani boyuta taşınırsa daha bir kıymetli olacaktır.
Onun rehberliği her zaman yolumuzu aydınlatmalıdır. Onu seviyorsak ona layık olmaya çalışmalıyız. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da övdüğü yüce ahlakıyla ahlaklanmalıyız. Onun gibi dürüst, onun gibi vefakar olmalıyız. İnsanlarla ilişkilerimize onun nezaket ve hoşgörüsünü yansıtmalıyız. Onun gibi şefkatli bir baba ve eş, onun gibi sorumlu bir yönetici olmalıyız. Onun gibi hakka, adalete ve ehliyete riayet etmeli, işlerimizi danışarak, konuşarak yürütmeliyiz. Onun gibi alçak gönüllü, yardımsever ve cömert olmalıyız. Herkesin güven duyduğu bir peygamberin güvenilir ümmeti olmalıyız. Velhasıl onun sünnetinin özünü teşkil eden dini ve ahlaki örnekliğini hayatımızın her safhasında yaşamalı ve yaşatmalıyız. Bunlar iyi bir insan ve iyi bir Müslüman olmanın gereklerinden olduğu kadar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi gerçekten sevmenin de göstergesidir kıymetli izleyiciler. Adı anıldığında salatü selam getirip okunan naat ve mevlitlerde gözlerimizin yaşarması ona olan sevgimizin bir işareti olsa da mirasına hakkıyla sahip çıkmadıkça bu sevgi yüzeysel olmaktan öteye geçemeyecektir. Ne mutlu sevgililer sevgilisi peygamberimize hakkıyla sevgi duyan ve onun öğretilerini hayatına tatbik edebilenlere.